Ödül ceza ile ilgili menülerin ödül uyarı olarak düzenlenmesi sağlanmıştır. Bunun için sadece 365 setinin yüklenmesi ve DB Update çalıştırılması yeterlidir. Hem çalışan portalında hem de İK web ekranlarında artık ödül ceza olarak değil, ödül uyarı olarak menüler gelecektir. Öncesinde ödül ceza olarak yazan tüm ekranlar şu anda ödül uyarı olarak başlıkları değiştirilmiştir. Tanımlar ekranının altında veya özlük ekranlarının altında artık ödül uyarı olarak görüntülenecektir. Ödül uyarı tipi, ödül uyarı neden tanımı. Aynı şekilde özlüğün altında da ödül uyarı tabu olarak karşınıza gelecektir. Yeni ekle dendiğinde veya değiştir dediğinizde de aynı şekilde başlıklar değişmiştir. Aynı değişiklik çalışan portalında da ödül ceza geçen ekranlar için geçerlidir.